Merhabalar. Şimdi bakkal alışverişi. Bunları bakkaldan aldım. Şöyle göstereyim size. Burada da fişim var. İki kutu biskolata. Bunların tanesi 3,5 liraya denk geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum, biz bunları kız kardeşimle çok seviyoruz. O yüzden iki kutu biskolata aldım. Şöyle bir paket tuzlu bir şey bunlar galiba. Ve şöyle bir paket. Evet, bugünlük bunları aldım bakkaldan. Bu virüs olayı bilmiyorum ne olacak. Başka bir şeyler alırsam daha gösteririm ama şimdilik bu kadar. Bay bay. Evet, yine bir market alışverişiyle karşınızdayım. Hazırsınız eğer hemen başlayalım. Şöyle bir kakaolu süt aldım arkadaşlar. Tek içecek olan bu. Şimdi abur cuburlara geçebiliriz. Şöyle bir paket tuzlu kraker tarzı bir şey bunlar ama tam olarak bilmiyorum. Şöyle bir şey aldım. Şöyle bildiğiniz üzere koronavirüsü var ve evdeyiz. O yüzden bol bol yiyecek aldım. Şöyle Kinder Bueno. Bu benim çok sevdiğim çikolata Break bademli. Kinder Pingui, Kinder yok, Pingui değildi bu, Bueno. Kinder'in çikolataları. Şöyle bir çikolata gördüm. Bayağı bir indirimdeydi, o yüzden almak istedim. Ve şöyle bir paket çubuk kraker. Evet, iki tane video var. Onları birleştirip koymayı düşünüyorum. Bakkal ve market alışverişi olarak koyabilirim diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi sakın ha unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.